Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Dijital Tayfa T R T Çocuk'a geri gelmiş bu arada. üç Eylül Çarşamba günü saat dokuz buçukta. İyi haber yani. Bir de şey arkadaşlar, size bir şey söylemem lazım. T R T Çocuk altı Eylül Cumartesi günü yayın akışında bir hata var. Ee, şu saatte Aslan'ın deney odası var. Burada da Elif ve arkadaşları. Burada da Aslan'ın deney odası koymuşlar. Yani bu hata falan olabilir yani. Bu arada arkadaşlar T R T Çocuk sekiz Eylül Pazartesi günü yeni aşı açılmıyor. Niye acaba? Acaba sürpriz mi var? Aa, Anadolu Rock var ya o gün. O yüzden açılmıyor olabilir bence. YouTube'da göstereceğim size.
Kağızmana ısmarladım nargele nargele. Kağızmana ısmarladım nargele nargele.
Bakın arkadaşlar. Burada yakında T R T Çocuk'ta yazıyor yani. Galiba okulların açıldığı gün başlayabilir. sekiz Eylül Pazartesi günü. Aa, bakın arkadaşlar.
Anadolu Rock grubuyla heyecan dolu bir turneye çıkmaya hazır mısınız? Erkin, Cem, Cahit ve Şebo'ya katılıp şehir şehir dolaşacak, sırların peşinden koşacağız. Gizemleri bir bir çözüp hayranlarımızla buluşacağız.
Arkadaşlar bakın.
Ve sahnenin tozunu atıp ekranı sallayacağız.
Kağızmana ısmarladım nargele nargele. Kağızmana ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele dargele dargele oy.
Dargele dargele oy dargele dargele.
Anadolu Rock pazartesi gününden itibaren her gün senin kanalın T R T Çocuk'ta.
Arkadaşlar bakın, Anadolu Rock T R T Çocuk'ta hafta içi saat on bir buçukta, saat on altıya otuz beş geçe, bir de saat e, bu saatte başlayacakmış yani. E, Tuhaf İşler takımı yok yani. Onun yerine Anadolu, Anadolu Rock var. Hafta sonu da sa hafta sonu da bu saatte başlayacak. Nasrettin Hoca'nın olduğu saatte başlayacak. Ee, bir de saat dokuz buçukta başlayacak akşam. Arkadaşlar, arkadaşlar yani saatini öğrendim şu anda. İyi siz de izlersiniz, ben de izleyeceğim. Bakalım nasılmış. Ama çok güzel. Saatlerini öğrendim şu anda. Neyse siz izlerseniz ben izlerim Anadolu Rock'u. T R T Çocuk'ta sekiz Eylül Pazartesi gününden itibaren. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.